Her şey sende gizli. Yerin seni çektiği kadar ağırsın. Kanatlarının çırpındığı kadar hafif. Kalbinin attığı kadar canlısın. Gözlerinin uzağa gördüğü kadar genç. Sevdiklerin kadar iyisin nefret ettiklerin kadar kötü. Ne renk olursa kaşın gözün, karşındakinin gördüğüdür rengi. Yaşadıklarını kar sayma. Yaşadığın kadar yakınsın sonuna. Ne kadar yaşarsan yaşa. Sevdiğin kadardır ömrün. Gülebildiğin kadar mutlusun. Üzülme. Bil ki ağladığın kadar güleceksin. Sakın. Sakın bitti sanma her şeyi. Sevdiğin kadar sevileceksin. Güneşin doğuşundadır doğanın sana verdiği değer. Ve karşındakine değer verdiğin kadar insansın. Bir gün, bir gün yalan söyleyeceksen eğer, bırak. Karşındaki sana güvendiği kadar inansın. Ay ışığındadır sevgiliye duyulan hasret. Ve sevgiline hasret kaldığın kadar ona yakınsın. Unutma, Yağmurun yağdığı kadar ıslaksın. Güneşin seni ısıttığı kadar sıcak. Kendini yalnız hissettiğin kadar yalnızsın. Ve güçlü hissettiğin kadar güçlü. Kendini güzel hissettiğin kadar güzelsin. İşte işte budur hayat. İşte budur yaşamak. Bunu unuttuğunda Aldığın her nefes kadar üşürsün. Ve karşındakini unuttuğun kadar çabuk unutulursun. Çiçek sulandığı kadar güzeldir. Kuşlar ötebildiği kadar sevimli. Bebek ağladığı kadar bebektir. Ve her şeyi öğrendiğin kadar bilirsin. Bunu da öğren. Sevdiğin kadar sevilirsin. Sevdiğin kadar sevilirsin. Can Yücel Sunum Aysun Uz Çetinkaya Bitimsiz sevgilerimizle